Bakın kızım. Buralara bakalım. Bak, Buraya bak, bakalım. Azra söyle şarkı. Mine, mine, mine. Baka, mine. Arıyor muyuz? Baba bir de o kaplumbağa yok. Kaplumbağayı bulun Azra. Nerede? Baba, de o Söyle. Yok. Azra şarkını ba söyle. Azra gitmiş. Şarkını söyle kızım. Azra gitmiş. Şarkını azık. söyle. Söyle şarkını. Defne bu nereye gitmiş olabilir? Kaplumbağayı arıyoruz şu anda. Kaplumbağamız nereye gitti? Söyle kızım şarkını. Havuz abi gitmiş abici? Şarkını söyle. Havuz şarkını söyle kızım. Abici gitmiş. He, havuza git bakalım hadi. Yürü. Yürü öyle bakalım. Ah gönlüm ondan sana hayır yok. Gülü güle, gülü güle, gülü. Gülü Aa, bu gitmiş. Yok bu da yok. Bu da yok. Gel bakalım bu da. Gel Azra buraya bakalım bu da mı? Şarkında Şarkını da söyle. Bilmezse ben ne ne? Nerede, içine gitmiş içine gitmemiş? İçine gitmemiş. Gel şarkına devam et kızım. Gel Azra, buraya bakalım bu dedir. Ne? Kaplumbağa buraya gelmiş olabilir. Anya. O da de değil Şarkı söyle gelsin. Kime? Ben gelmi. Bana kim Kim? Bu ne? Ne Gel, gel, gel kaplumbayı bulalım, kaplumbağa kayıp, kaplumbağa ne desin, ne desin, söyle şarkı gelsin. Bak oraya da bak. Bu, lollan ne lollan Aa, Bu ne kızım? Ah çalınacak. Bu ne? Git yanı. Şarkını da söyle. Bu ne? Çalınacak. Çalınacak. Çalınacak kızım. Lollan. Lollan. Korusun. Lollan değil mi? Evet. Şarkını söyle. Bin el gemiyle belime. Bir kere benim la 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 la. Ne var mı? Ne? Özürmüş. Hmm. Bak. Gel. Bize. Gel bakalım. Kaplumbağayı arıyoruz. Kaplumbağa yok, kayıp. Gel. Kaplumbağa. Gel kızım, aklıma. elini ver. Aklıma. Hadi. Ne desin? Kaplumbağa ne desin, ne desin? Yok mu? Buradan gitmiş olabilir. Evet, gitmiş olabilir oradan. Bu tahtaların korumalı değil mi defne'de? Baba, defneden? burada yok mu? Ne? Burada yok mu burada? Ne? Burada yok mu? Yok kızım, yok yok. Olabilir kızım belki de oradan gitmiş olabilir yani. Her şey olabilir. Nerede? Bak bak orada bir delik var. Orada bir şey oldu. Hı, orada bir delik karşıya geçiyor evet. Bunda mı? Olabilir. O olabilir şey. Azra Oradan Baba gitmiş olabilir. Abi, mayını nasıl getirdin? He? Sen ne yapıyorsun Emir? Sen ne yapıyorsun? Ha Bu ne halin? Babamda kaplumbağanın nevi vardı herhalde. Öyle mi? Hı -hı. Olabilir. Baba mama yiyor. Mama mama, mama. mama yiyor. Bak. Bu ne? Anne mama. Anne bak. Bana ne mama?